Herkese merhaba. Bu hafta final haftam ve bugün de günlerden pazartesi. E, İlk finalime girmek için evden çıkacağım. Evden çıkmadan da neden bir vlog başlatmıyorum diyerek e, kamerayı elime aldım. Ölçme ve değerlendirme finalime gidiyorum. Çok çalıştığım söylenemez. Sınav klasik olacak. O yüzden bir tık korkuyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Biraz daha oyalanırsam sınava geç kalma ihtimalim var. O yüzden hemen çıkıyorum.
Bu ne, hiç güzel değil.
Çekim yapamıyorum çünkü açı kötü.
Terk ediyorum.
Ayşenur yeni ruj almış, onu sürüyor. Notlarını göstereyim size. Not almış teker teker. Ben yapmadım böyle şeyler. Burada da notları var. Dışarıyı çekmedim çünkü çok doluydu. Tıklım tıklım. Ee, ben de kalemlerimi hazırlıyorum. Şu benim sınav kalemim. Şu da sınav silgim. Bu ikisiyle tüm vize finalleri herhalde atlatacağım. Of arkadaşlar, biz çıktık sınavdan.
Ha, kendin daha iyi tabii.
Psikolojimi bozdu bu sınav. Ya ben hiç böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bayağı dört soru klasik bir sınavda, tamam klasik olacağını bilerek geldik ama
Ben de beklemiyordum. Şaşkınım. Yani ne alaka bu arada?
ya ölçüt türlerini ve değerlendirme türlerini sormuş ve ben bu abi ben soruyu cevaplamadım.
Değerlendirme türü tanımaydı.
Birinci sorum boş. Sadece oraya şey yazdım. Ben bu değerlendirme türünün ismini hatırlamıyorum ama sizin derste seviye belirleme testlerine örnek verdiğinizi hatırlıyorum yazdım. Ben vize öncesinden çıkacağını hiç düşünmedim.
İkinci soruya ne yazdın? Benim bomboş ikinci soru neredeyse.
Düşüktür. Krom alfa yapabilir, test tekrar yapabilir dedim.
Ben dedim ki tesadüfi hata etkiler güvenilirliği.
Ha tamam, onu ben de yazdım.
Ben önce onu hatırlayamadım. Sen metroda demesen benim o soru gitmişti biliyor musun?
İyi bari bir şey faydam olmuş.
Ben dün tekrar etmiştim onları.
Ben bakmadım. Ben bak baksam yapardım o soruyu. yirmi puanım gitti oradan zaten. Bakan bir insan yapardı o soruyu. O kırk beş puanlık soruyu bayağı uzun uzun açıkladım ama tek temennim ortalamanın yüksek gelmemesi. İnşallah gelmez ortalama. Umarım vize öncesini kimse hatırlamıyordur ya.
Gelir ya.
İkiye bölmez.
Ben sınavda onu hesaplamaya çalıştım da hesaplayamadım. Matematiğim yetmedi.
Oo, hadi kapan, hadi kapan, hadi kapan. Kapan.
Fotoğraf çekin ben lazım olur.
Şükür. Biz gidiyoruz. Hümeyra. Sınavım berbattı. O yüzden artık okulu terk edeceğim. <laughs> Evime gideceğim. Çok üzgün ve mutsuzum çünkü gerçekten çalışmıştım. Yani az buz not çıkarmadım.
Bizim terk etme şansımız olmadı.
Yani hocanın soru stili yok, olmuyor. Ben alışamadım hocanın soru stiline hiçbir şekilde. Bu hocadan bir daha ders almak istemiyorum. Kesinlikle. Zaten ders de kötüydü. Ödül, Ayşenur sana ödül falan takmamız, böyle madalya takmamız lazım bu hocanın dersinde e, ayakta durabildiği için.
Kadın hoca. <laughs>
Bana bütünleme yolu gözükebilir çünkü vizede ortalamanın altındaydım. Ya derste, programda, program, ay ders ismini bilmiyorum. Eğitimde program <laughs> geliştirme. Ders de bu yani. Ama gerçekten çalıştım. Yani o notları çıkardım mesela YouTube'dan çalıştım ama demek ki hocanın notlarından çalışmak gerekiyor. Hocanın soru stiline göre çalışmak gerekiyor. Ben de onu yapamadım. Çünkü hocanın dersinde zaten ayakta kalamadım.
Öyle bir anlatıyor ki.
<laughs> Başıma gelmeyen, başıma gelmeyen kalmadı.
Ben onu başaramadım. Bir tane adam var ya şey diyor.
Kolyem de çıkmıyor. Kolyeme bakın arkadaşlar, çok beğeniyorum kendisini.
Bir tane adam şey diyor.
Oysa çok da kendimi beğenmiştim bugün. Pembe pembe böyle makyaj yapmıştım. Ama program geliştirme sağ olsun bütün moralimi bozdu. Neyse canım, biz yıkılmayız. Çubuk kraker yiyorum burada. Benim midem bulanıyor.
Açım aç.
Çünkü bu okulda bir saniye daha kalmak istemiyorum. Sinirlerim çok bozuk. Bir sonraki sınav istatistik. İnşallah istatistik de beni hayal kırıklığına uğratmaz. Çünkü dünkü sınavım da <laughs> kötü geçti. Bruner yazmış. Bruner'i görmedim ki. Bruner'i görmedim ki.
YouTube'daki hocalarına söyleme.
Bruner'i görmedim.
Demek ki kendi söylemiş.
Bruner. Bana bir ders borçlusun.
Bir de sosyal çalış.
<laughs> Ortalama da yani yüksek geliyor arkadaşlar.
Sosyalden risk alacağım ya.
Gerçekten. Ortalamalar da düşük gelmiyor. Öyle bir bölüm. Umarım istatistikte daha güler yüzlü açarım. <laughs> Çok şüpheli.
Böyle.
Ben tembelliğe alıştım. Başka bir açıklaması olamaz. Gidiyorum ben. Hadi hoşça kalın, selametle. <laughs> Hapishane okulu beni boğuyor.
Alo.
Biz bugün bayağı ders çalıştık arkadaşlar. Toplam beş saat kadar.
Baya baya.
Değil mi Derya?
Evet. Ne bitirdim?
Derya elinde kitabıyla geziyor. Göster bize kitabını. Böyle elinde geziyor.
Reklamını yaptım. Böyle reklam yapılmadı.
Evet. Tekrar aşağı ineceğiz.
Cool gözükmek, gözükmek için değil taşımıyorum bunu.
<laughs>
Ruhsal problemlerim olduğu için.
Kıyamam. Benim şahtım kaydı, tipim kaydı gördüğünüz gibi. Ne olmuş bana böyle?
Levene hangisiydi? Bağımlı mıydı? Bağımsız mıydı ya? Unuttum. Yani.
Ay, istatistik öncesi arkadaşlar.
Bağımsız gruplar için var Levene. Beni dinle kardeşim. sıfır nokta sıfır e, çıkmış ya.
Seni dinliyorum.
H biri kabul etmiş. sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için H bir kabul etmiş.
Tamam.
Şeyde, ANOVA'da. Levene'de tam tersi. Anlıyor musun ne dediğimi?
Tamam anlıyorum ama ben ikisini de aynı biliyordum.
Hayır dedi değil dedim ya. Baksana öyle yazmış çünkü hoca. Burada sıfır nokta sıfır çıkmış, H bir kabul ettik demiş.
sıfır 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 çıkmış. H biri kabul ettik. Yani varyanslar homojen değil. Tamam. Levene'de de aynı. Ay şu an karıştı.
Hayır.
Zaten hepsi birbirine girdi.
Levene'de ha tamam, Levene'de de aynıymış.
Benim kafamı niye karıştırıyorsun? Şunu kodla kafana. H sıfır gelirse homojen, tamam mı?
De aynı, anlamlılıkla aynı.
Ha, sıfır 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 H bir kabul ediyor.
Hayır, H bir gelirse anlamlılık var.
H bir ile aynı.
Ya ben bu şekilde kodladım kafama. Benden bu kadar.
Hayır.
Vallahi öyle Ayşenur.
Tamam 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 tamam.
Sorgula.
Oturdu kafama, tamam.
Oturdu mu?
Tamam.
Yapabiliyor musun artık? Oluyor mu? Deyip sınavda ben yapamam şimdi.
H bir, H bir ise homojen değil.
Evet. Evet. Herkese çok benzer bir şal bu ya. Var ya otobüste, okula gelen otobüste kaç tane çok benzerini gördüm. Evet, etnik desenler çok moda olmuş. Herkeste var gerçekten. Bayağı fazla derecede.
Bundan sonra paraya kıyıp Zülayş'tan alışveriş yapacağım arkadaşlar.
Ee,
Lamelif'ten aldığım gömlekler cayır cayır yakıyor insanı, yemin ediyorum.
Ayşenur beğenmiş. Reklam mı yapıyorsun?
Reklam, sponsorlar, Zülay sponsor, sponsor.
Bir üç dakika sonra falan istatistiğe gireceğiz. Zülays meselemiz.
Sınavda.
Sınavdan sonra açayım, hadi görüşürüz.
Horon çalıyordu.
Ne gelmemiş acaba?
Aramış, üç kere aramış.
İstatistik, istatistik hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum. Zehra gel gel. Gel vloguma konuş istatistik hakkında.
Ya arkadaşlar bu kadar detay soracağını hiç düşünmemiştim.
Ben de ben de biz bittik.
Sizinki farklıydı yalnız.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sınavımla ilgili. İyi ki de çalışmamışım.
Evet söyle, dinliyorum.
Çünkü çalışsam da bir şey fark etmeyecek.
Şimdi onların sınavı farklıydı.
Arkadaşlar ben çalıştığımın karşılığını aldığımı düşünmüyorum. Yani aşırı detay sormuş. Bu kadarına gerek yoktu ya.
Evet, özellikle son <laughs> sayfa çok kötüydü.
Son sayfa on yediye kadar dedim ki iyi gidiyorum.
Hı hı.
Son yedi sekiz sorunun hiçbirinden emin değilim.
Hayır bu arada.
Ben de değilim,
Hiçbirinden yani.
Yüzünden diğerini bilmedim.
ben de değilim. Neyse, olduğu kadar Zehra yapacak.
Neyse yani.
Sen bana, sen bana kızdın mı? Sen bana
Siz ne yapıyorsunuz? Şu an ne yaşıyorsunuz?
Ya benim hediyelerime bakın.
Ayağını vallahi bir yerini kıracak.
Adem'den hediyeler arkadaşlar.
Azra'nın kulübü. Bir saniye.
Bir şey daha göster.
Vereyim. Hümeyra beni çok özlemiş.
Ben de beni gösteriyor zannediyorum.
Gel, sarılmadım da. Gel.
Sınavdan öyle mi? Ama o kadar emin kime ses?
Sen.
Ee, beklediğim bir sınav hazırlamış.
Evet.
Zaten anca böyle bir sınav hazırlanabilirdi. Başka nasıl bir sınav hazırlanacak?
Evet.
Tek sorun şuydu. Şıklar çok böyle çelişkili ve tuhaftı. Yani bir şıkkı eliyorsun, öbür şıkkı da eliyorsun. Ama iki şık doğru falan, hani şık ölçek maddelerinde bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Son sayfa.
Onun dışında bence soruların tarzını ben güzel buldum. Sınavlar yapıyorum.
Alina, senin istatistik sınavındaki yorumlarını dinledik mi?
üç sayfa yirmi dört
Böyle konuşuyor.
üç sayfa üç sayfa derken işte alfalı
Ya inşallah yüksek alırım ya. Son iki sınavım zaten çok kötü geçiyor. Ağzımın içine soktum. İnşallah yüksek alırım. İnşallah. Amin.
Alfa'da yirmi dört soru kırk dakika.
Bay bay. İstatistik çok iyi geçmiş gibi bir de üstüne kutlamaya gelelim dedik.
Çünkü neden olmasın?
Evet, Melfi'ye gidiyoruz. Bizim e, mekanımız oldu artık orası. Bugün kızlara özel süslendim de arkadaşlar.
Bir kartta ya. Nasıl ya oldu?
Ben ölçmeye
Hiç kendimi sınav modunda hissetmiyordum.
Yalnız ben açılıyorum ya. E kızlar daha da anlatma.
Şimdi Hümeyra milkshake alma tercihinde bulundu. Beğendin mi Hümeyra?
Neyi?
Sen sessiz vlogunu yayınladın mı?
Milkshake'i.
Güzel ya. Çikolata tadı var işte.
Aa vallahi nasıl olur çikolatalı milkshake değilmiş gibi.
Yani.
Benim tercihim her zaman aynı zaten, görüyorsunuz.
Evet.
Azra yine limonata almış.
Ben zaten canım çok limonata çekiyordu.
Ayşenur da ne almış?
Sizinle içmek nasip oldu.
Karamel macchiato almış.
Al kanka bunu önüne. Hmm.
Evet doğru. Sen seviyorsun herhalde limonata.
Ben niye karamel
Çok severim.
Evet.
macchiato aldım ya? Ben hep white mocha alırım.
Sen no- geçen de normal mocha aldın herhalde.
Aleyna ön kamera yap.
Biz çok uçtayız ya, şu dibe mi geçsek?
Doğrusunu anlat. Allah Allah ya.
Aa!
Baştan
<laughs> Yağmur gelmiş.
Gel.
Gel.
Ben taşımıyor yandık.
Yanmış.
Ben bazen öyle.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sorry not sorry.
Şey gibi konuşsana. Ha, e, C hayır.
At yersin. Kime çekelim?
Evet, tersi çek.
Kime çekelim? Kime çekelim şimdi? Ben bir yüksek ses bağımlısıyım. Yüksek sesle konuşmaya bayılıyorum. Toplu taşımaya bindiğimde ansızın sesimi yükseltiyorum. Yanımdaki arkadaşlarıma bağırıyorum. Özellikle yanımda Aleyna olduğunda ona "Aleyna buraya gel" diye sitemde bulunuyorum. Metrodaki bütün insanlar bana dehşet içinde bakıyor ama ben bu özelliği bırakamıyorum. İçimde bir anne yatıyor. Sanki onlar benim yavrularımmış ve onları korumam gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Ah Tanrım, bana bu kadar evlat verdiğin için sana minnettarım. Şükran doluyum. Ben bir overthink bağımlısıyım. Bulunduğum her yerde overthink yapabilirim. Arkadaşım Azra bana overthink güzeli diyor. O kadar yüksek derecede bir bağımlılık. Bu bağımlılığı bırakamıyorum. İnsanların söylediklerine de artık aldırmıyorum. Çünkü overthink kötü bir şey değil. Ama Doktor Noah'a gelmemin sebebi arkadaşlarımın bundan çok rahatsız olması. Artık sadece eve gidince overthinkleyeceğim. Doktor Noah, bunu başaracağımızı biliyorum. Sana minnetlerimi iletiyorum. Ah!
Aa,
Gidiyoruz. Bugün kafede derin konular konuştuk. Bütün kafe bizi dinledi.
evet ya, bu arada çok güzel konuştuk. Sondaki konuşmaları çok beğendim ben.
Evet. Beni haksız buldular.
Sardı.
Ama neyse. Ama ne?
Ben sana katıldım az buçuk.
Evet, az buçuk. Yedim yuttum, devam ediyorum. Konu, konuyu söylemeyeceğim size. Ne hakkında konuştuğumu söylemeyeceğim.
<laughs> Bence de.
Kendimi bu kadar deşifre etmek istemiyorum burada. Okey.
Güzel. Ben bir bilimsel gerçek öğrendim.
Evet.
yirmi bir yaşından önce aşık olmazsan olmuyormuş.
O yalan yok.
Şu an doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Ben duydum.
Ben daha yirmi, ben yirmi biri geçtim.
Neyse ki on dokuz yaşındayım.
Hümeyra, benim iki ayım kaldı.
Of ya.
İki ayda ben kime aşık olayım ya?
Ulan hayat.
Ama çok yaratıcı bir fikir değil mi?
Bugün çok güzel şeyler çektik. Çok mutluyum.
Bir tanesi bir belediye Gofik.
Oo, bakın ne kadar güzel çıkıyorum.
İçeri baktığınızda mik. İçeri girdiğinizde, yani hesaptan içeriye girdiğinizde on yedi lira geliyor ya.
Gel. Gelecek.
Of abi.
Bakın.
Bu şu an müthiş bir şey ya. Her şeyle yakışıyor abi.
Oha, burada ışık güzel bu arada. Fotoğraf çekelim.
Ay evet.
Ederim sana.
Kübra canımsın. Kübra benim vloglarımı izliyormuş.
Evet, daimi <laughs> müşterisi.
Kendisine <laughs> İzleyicim. Kübra'yı da alıyoruz. Kübra benim sınıf arkadaşım.
Evet, ben kameralara yeni çıktım şu an.
Kendilerini çok seviyorum. Evet, evet.
Bir ilk. İzlenme sayın artacak, emin ol şimdi.
İnşallah, <laughs> inşallah. Kübra arttır izlenmelerimi. Böyle bir gücün varsa seni koyacağım kapak fotoğrafı.
Bütün insanları senin hesabına çekeceğim. Diğerlerini izlemeyecekler, o kadar eminim ben.
Hadi bakalım. Neyse biz sınava giriyoruz inşallah.
Tabii. Bize başarılar.
Son sınavım arkadaşlar. İnşallah buna da gireceğim ve bitecek gidecek.
Senin son sınavın.
Evet, benim son sınavım. Sizinkilerle inan ilgilenmiyorum.
Çek yapacağız, yeri bulalım bari.
Çıktık. Sınavdan çıktık. Arkadaşlar benim sınavlarım bitti. Gerçekten. Ben niye bu kadar parlıyorum? Güneş kremimi değiştirdim.
Makyajdan olabilir mi?
Yok aşkım, highlighter sürmedim yanaklarıma.
Bu ne, ben par Allah cezanı beni hep çirkin çirkin çekti.
Yağmur sınava girmeden bizi tembihledi, dedi ki sınavın sonuna kadar dedi durmayın.
Şimdi en son açacağım.
Şimdi Yağmur yok. Hepimiz çıktık. Hadi çıksın gelsin. Hadi Yağmur. Vallahi sınıftan en son çıkacak.
Ağlardım.
Hocam neredesin? Hani en son çıkmayın diyordun.
Kodlamayı yanlış yaptım.
Gerçekten. Benim de bir sorum yanlış.
Şaka.
Ne? Kodlamayı yanlış.
Kodlamayı yanlış.
Çalıştık. Ne denir ya böyle bir durumda? Tebrik ederim.
Ananın hak sütü gibi helal.
Hangi, ha, aynen. Ananın hak sütü gibi helal olsun.
Bu video kayıtta mı şu anda?
Helal.
Hangi ders hangi?
İstatistikten B A ile geçmiş, kendisi şov yapıyordu kalacağım diyerek.
Oo maşallah. Ama bir dakika, ilkinden altmış beş aldığımı unutma.
Tamam. Aman aman hocam bak
Azra nerede?
Ben de yetmiş bir aldım. Zor zahmet ortalamanın üstüne kalmışım.
Makyaj yapıyor. O makyaj yapmadan geldi.
Neyse arkadaşlar, istatistikten geçtik çok şükür.
Oğlum sadece bu kafalar dik çekeceğiz.
Çok şükür.
Kapat tamam yeter.
Benim bugün son sınavımdı.
Hatice'ye de tam onuncu falan söylesin abi. Anladık. Dört tane sınava giriyor zaten.
Sınavım bitti.
Neyi?
Çok çekiyorsun.
Merhaba.
Test dışı tekniklerden D C geçmişim.
Evet.
Seneye yükseltmeyi alacağım.
Ne zaman ya? Bakmadım ben de.
Sen baksana bir, inşallah seninki güzeldir.
Şimdi benim de ağlamam geliyor arkadaşlar. Ya Yağmur ya, moralim bozuluyor benim sınav.
Benim ağlamam çok geldi.
Yağmur biz seninle çekelim bir daha.
Notlarım. Ya anketi doldurmamışsın ki hayatım.
Ne anketi ya?
Sen neyden kırk beş aldın be?
Öf ben an...
Sen ayakta mı uyuyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamıyorum ki.
Neyse anketleri doldurmak zorunda mıyım?
Bakalım neler çıkacak ortaya. Neler çektin?
Arkadaşlar e, vlog daha bir şey çekemedim.
Daha hiçbir şey çekememiş.
Gidiyoruz okulumuzun son günü. Son ikinci sınıf günü olabilir.
Gidiyorum yolcu et.
Bundan sonra üçüz, üçte başarılar.
Bundan sonra büyüdük büyüdük.
Çok, çok.
Seni çok çok.
Şu yeni okulumuzda üçüncü sınıfı göreceğiz arkadaşlar.
Şey oldum, başkası çekerken konuşamadığımı fark ettim.
Görüyoruz.
Öyle oluyor.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten.
Tutmamış.
Kızları ancak bu şekilde alabiliyorum.
Tutmamış işte.
Ama ben zorbalanamam.
Aynen öyle.
Sen bunu bilirsin.
Bir tane de şöyle şurada foto çekiliyor, görüyor musun?
Azra, vlog mu çekiyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun?
Hadi görüşürüz.
Ve Azra. Azra çok estetik duruyor ya. Son final. Hümeyra bitkin çünkü onların son finali değil. <laughs> Bunu vurgusunu elli kere yapacağım. Benim son finalim ve final haftam bitti. Hilton kahve dünyasındayız. Benim başım bozulmuş. Arkamda da Mado var. Evet. Öyle.
Bayağı bir reklam verdim.
Evet. Ne ne aldım biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız.
Çok ilginç bir tercih.
Çok ilk defa içiyorum kendisini.
Ya ben...
<laughs> Buranınki daha güzel. Burada zaten çok yoğun oluyor.
Tabii canım.
Tabii ki Mersin'den daha güzel burası. Ve artık Americano gurmesi falan oldum her yerde içe içe. Buranınki gerçekten güzel. İlk defa bitterlisini deneyeceğim gofretin şimdi. Bitter normalde hiç sevmem. Lük önümde niye? Ben sigara kullanmıyorum arkadaşlar. Hiç de sevmem. Yanlış anlaşıldı.
Tamam, sakin ol.
Bu güzel.
Ben de şey alacaktım. Orada Antep fıstıklı pasta vardı.
Bitterli gibi değil ama. Aa, bitter gibi değil, cidden değil. Azra demişti bana, inanmadım.
Karam gibi mi acaba? Karam da öyle bitterli sözde ama ben çok severek yiyorum.
Karamı sevmiyorum. Karamı sevmiyorum. Ama bu güzel.
Çok az karam gibi. Karam daha yoğun.
Beğendim.
Evet arkadaşlar.
Sevdiğim şeylerden.
Ağzıma atacağım, atamıyorum.
<laughs> Bu yüzden mi?
Aleyna'ya döndü biraz.
Evet arkadaşlar, bu vlogumuz bu kadardı.
Arkadaşlar, benimkisi cuma gününe kadar devam ediyor.
Evet.
Benim henüz final haftam bitmedi ama Aleyna'yı yolcu ediyoruz.
Evet, ben gidiyorum artık. Benden bu kadardı. Paydos veriyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.